Ne zamandır paylaşacağım. Sonunda müsait bir zamanım oldu. Merhaba sevgili dost. Evet, uzun zaman sonra tekrardan hoş geldiniz diyorum. Kendimi sessizlik çekmiştim. O yüzden yoktum. Bugün bir diyet köpüklü kahve videosundayım. Çok geçmiş hikayelerde sadece öyle bahsetmiştim. Hikayeler atmıştım. Sene iki bin yirmi, eskiler hatırlarsa bilir. Bu kahve yapmanın teknikleri vardır. Ve ben de bu kahveyi çeşitli çok tarifler araştırdım. Denedim ve bunu da kendim keşfettim. Diyet köpüklü kahve diye isimlendirdim. Bu arada ben aşçılık konumunda değilim. Hani eğitimini de almadım. Ne öğrendiysem kendi kendime öğrendim. Deneyimlerimi ya da risk alıp ilk defa deneyeceklerimi insanlara fayda vermek, çeşitli tavsiyelerde bulundum hep. Zaten bunun üzerine videolar çekiyorum. Yapacağım bu kahveyi de köpükten içemeyeceksiniz. O derece yoğun yani. Bu arada sesimden dolayı kusura bakmayın. Kısık devam ediyorum. Çünkü biraz rahatsızım. Bir de evlere çok ses gidiyor maalesef. Görüntüm neden yok diye sorarsanız, teknik bir kahve olduğu için yapılışı önemli. Bir de bugün hani görüntümden ve sesimden memnun değilim. O yüzden müsait değilim. Bugün bu videoda böyle olsun. Evet, başlıyorum artık. Öncelikle bir tatlı kaşığı herhangi bir çözülmüş değildi. <laughs> Çözülebilir kahve. Evet. Bu çözülebilir kahveyi artık hangi markayı tercih ederseniz, şimdi hiç reklama giremem. Direkt cezvenin içerisine alıyorum. Şimdi bunu aldık ya. İsteğe bağlı lezzet versin diye bir yemek kaşığı laktozsuz süt eklemeye çalışıyorum. E çünkü diyet bir kahve. Tabii süt sevmeyenler, alerjisi olanlar zaten koymasa da olur. Sıcak suyu yetmiş derece ekliyorum ki çok sıcak bir kahve olmayacak. <laughs> Koydum bakalım. Bardak ölçüsüne göre ekledim. Biraz böyle çırpıyorum. Blender kullanacağım. Diğer aletleri de kullanabilirsin. Neydi onun ismi? Dilimin ucunda ya. İsimlerini pek hatırlamıyorum. Elimin altında basit olduğu için blender kullanacağım. Öyleyse gelsin müziğimiz.
Dakika kestik. Sesim binadan kimseye gitmemiştir. Çok mu bağırdım ya? Kız mutfakta deli mi? Niye kendi kendine konuşuyor diye düşünce içerisindeyim. Belki de hikayede de kendi kendime konuşuyor olabilirim. O kadarını bilmiyorum. İyice köpürene kadar devam ediyorum. Evet, en sevilen bardağa koyuyorum. Bunu böyle yavaş yavaş koyuyorum. Evet, işte bu kadar basit. Yani bu videoyu çekmem yedi dakika falan sürdüyse normalde yaklaşık beş dakikada şahane görünüş oluyor. Soğuk kahve olarak da kullandım. İçerisine buz atarak falan böyle yaz aylarında tüketmiştim. Köpük köpük diyet kahvemiz hazır. Bugün bunu size tavsiye etmek istedim. Siz nasıl tüketmek isterseniz tercih sizin. Ben bir sürü seçenek sundum. Öyleyse denemek isteyenleri görmek isterim. Afiyet olsun diliyor. Hoşça kal. Kendine çok iyi bak. Ne zamandır paylaşacağım. Sonunda müsait bir zamanım oldu. Merhaba sevgili dost. Evet. Evet. Evet, sonra ne diyeceğimi unuttum. Birisi bana bakıyormuş <laughs> gibi hissettim. En iyisi baştan almak. Heyecanlandım birden. Bu arada ben aşçılık konumunda değilim. Hani eğitimi de eğitim konuşamadım. Bu arada ben aşçılık konumunda değilim. Hani eğitimini de almadım. Ya ben niye bunu söyleyemiyorum? <laughs> Kal, kendine çok iyi bak. Ah, çok heyecanlandım. Video çekmek çok zor. Çok şükür bu da bitti. Videoyu ne zaman editleyip yayınlarsam artık. Çok yorgunum ve yoruldum. Video çekmekten değil, uzun yoldan geldiğim için yoruldum. Şimdi dinlenebilirim artık. Kendimle gurur duyuyor. Sizlere umarım fayda sağlayabilmişimdir. Görüşürüz.